Sağ olasın kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Emine, ellerin dert görmesin. Yani sağ olun Emine Hanım, elleriniz dert görmesin demek istedim.
Efendim, sebebi ziyaretimize gelince...
Dur, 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 dur bir dakika. Emine, kızım sen damat adayının kahvesini tatlı mı yaptın, tuzlu mu?
Tatlı yapayım dedim amca.
Yok, yok, olmaz. Öyle şey olmaz. Yok öyle bizim adetlerimizde tatlı kayfeyle kızı istemek. Öyle değil mi kızanla? <laughs> Ben bu oğlanlarıma hep kızanlar derim. Sağ olsunlar, onlar da beni hiç mahcup etmezler. Öl de ölelim baba derler. Vur de vuralım baba derler. Yani bir dediğimi iki etmezler. Öyle değil mi kızanla? <laughs> Yani bu kayfe konusunu öylesine bahane ettim ki erkek erkeğe konuşalım diye. <laughs> Yani kusura kalmayın. Şimdi Hacı abi.
Kısmet olmadı henüz.
Olsun, dua yerine geçer.
Allah razı olsun.
Şimdi biz Sakaryalıyız. Bizim oralarında kendine göre bazı adetleri vardır. Bizde üç kere istemeden kız vermezler. Öyle değil mi kızanla?
Üç kere mi?
Ha, üç kere. Yani öyle bir istemeyle kız verdin mi sonra laf söz ederler. Kızın bir kusuru mu vardı da acaba bir istemeyle kızı verdiler derler. Öyle değil mi kızanla?
Halbuki bizim buralarda hiç öyle bir şey demezler mi? Sizin buralarda gene bayağı bir diyorlar demek ki.
Ha, bizim oralarda derler. Şimdi ikinci bir husus daha var. Şu takı meselesi. Rahmet, siz ne konuştunuz kendi aranızda? Yani kızımızı öyle iki tane teneke bileziğe, bir birkaç tane yüzüğe, yani kızı verecek değiliz.
He, biz zaten onu Rafet'en bile aramızda konuştuk ya. Biz de öyle bir teneke yüzükle, iki teneke bilezikle kız isteyecek değiliz yani. Değil mi baba? He, öyle ya.